Meydan kendilerine kaldığı için rahat rahat küheylanlık yapabiliyor bazı isimler. Yani çok şımarmayın sevgili All Star'lar. Çünkü sizden büyük Allah var. Bu kadar kibirlenmeyi, bu kadar kapris yapmayı doğru bulmuyorum. Egosunu gizlemeye çalışanların egolu davranması, sırtınızı dayamışsınız, işinize gelen konularda sesinizi çıkarıyorsunuz, işinize gelmeyen konularda sesinizi çıkarmıyorsunuz. Kaos Masası'nda yepyeni bir bölümden herkese selamlar. Survivor'da bu hafta neler konuşacağız, kimler hakkında analizler yapacağız? Bir an önce konuşmak için sabırsızım açıkçası. Özellikle Mavi Takım Konseyi'nde yaşananlar beni bayağı tahrik etti, bayağı kışkırttı. Burada bazı arkadaşların ağzının payını vermeyi istiyorum ve o yüzden de hemen yerime geçtim. Konulara hızlı bir şekilde giriş yapalım ve öncelikle bu hafta kim elenir sorusuyla başlayalım. Evet, bu hafta Kadınlar Potası 4 tane aday var. Bu 4 adayları hızlıca sayalım. Berna, Aysu, Merve Aydın ve Aleyna. Şimdi bu 4 isimden kim elenir? Ona dair her hafta yaptığım gibi tahminimi yapacağım ve bu bölümün sonunda sizlere göstereceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi, yorumlarınızı videonun altına yapmayı, kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Tam bir YouTuber gibi konuşmaya başladım. <laughs> Aslında böyle biri değilim ama YouTuber olma yolunda ilerliyorum. Neyse. Aslında bu 4 kadın adaydan kimin veda edeceği konusunda ortak bir ses olduğunu düşünüyorum ben. Çoğu kişi hemen hemen aynı ismi düşünüyor. Aslında böyle farklı bir şeyler sunmayı çok isterim. Farklı bir tahmin yapmayı ama yanılmak da istemiyorum. O yüzden ben de kendime göre bu hafta eleneceğini düşündüğüm kişiyi yazıyorum. Yani keşke bir sürpriz yapabilecek durumda olsaydı da onun adını yazmasaydım ama ben ondan bir sürpriz beklemiyorum açıkçası. Tahminimi yaptım. Benim kendi konsey sandığıma ismi koydum ve bölümün sonunda sizlere bu ismi açıklayacağım. Hemen girişi mavi takımda Berna'nın yazıldığı konseyde yaşanan olaylar hakkında yapmak istiyorum. Evet, bu hafta biz ne izledik? Biz bu hafta mavi takımdaki kibir ve ego ordularını izledik. İzlerken çok kötü hissettim. Yani Berna'nın yazıldığı konseydeki olayları izlediğimde adeta Berna'yı piranaların arasındaymış gibi izledim. Yani bu nasıl bir zorbalıktır? Bu nasıl bir sürü mantığıdır? Ben artık Survivor'da şundan çok sıkıldım. Yani yıllardır izliyoruz biz bu yarışmayı ve hemen hemen her yıl bu tarz hareketler bir kişiye yapılıyor. Yani insanlar kabile hayatı yaşıyormuş gibi birinin üstüne gitmeyi, kendi gemisinde olmayan kişiyi tutup gemiden atmayı çok seviyorlar. Bir koloni oluşturuyorlar. Sanki bir sömürgecilik, bir istila yapıyormuş edasıyla bir kişinin etini tiftik tiftik yolmaya çalışıyorlar. Ya aynı şey Berna'ya yapıldı ve ben Berna'nın bu yıl gerçekten Survivor'ın en başından beri bir türlü yüzünün gülmediğini düşünüyorum. Evet, bakın şöyle bir durum var. Berna performans olarak iyi bir durumda değil. Yani zaten kendisini de performans üzerinden övmüyor. Yani ben çok başarılıyım, Beni yazmayın diye bir serzenişi yok Berna'nın. Performansı kötü olan bir insan bile kendi hakkını savunacak. Survivor olmak bunu gerektiriyor. İzleyenler de bazen şöyle diyor olabilir. Ya performansı kaç? Ne konuşuyor? Tıpkı kim gibi? Tıpkı Poyraz gibi. Poyraz ne dedi? Poyraz Berna senin yüzden kaç dedi. Poyraz yani kendisi bu yıl harikalar yaratıyormuş da parkurları parçalıyormuş gibi nasıl bu kadar üstten bakabiliyor? Hayret ediyorum ve işte o yüzden bu konseyde olmayı hem Poyraz'a hem Damla'ya hem Seda'ya hem Yağmur'a ağzımdan geleni söylemeyi çok istedim. Berna evet duygusal bir insan ve konseyde kendini açıklarken ağlamaya başladı. Belki bakın Berna'nın da insanlarla anlaşamamasında kendinden dolayı olan sebepler vardır. Ben şimdi şey demiyorum. Sürekli kolonileşenler suçludur, sürekli bir insanın üstüne gidenler suçludur demiyorum. Ama ben izlediğim manzaraya baktım ve manzarada şöyle detaylar yakaladım. Berna takımsal bir probleminden bahsediyor. Yani genel bir problemden bahsediyor. Ve Berna için safe alan dediğimiz, güvenilir alan dediğimiz tek yer konsey alanı. Ve Berna bu problemini tabii ki de konseyde anlatacak. Kimseden icazet almayacak ya da Yağmur'a hesap vermek zorunda değil. Yağmur ne dedi araya girip? Berna niye gelip bizimle yüzleşmedin? Cesaretim mi yok dedi. Yağmur sana şöyle bir şey demek isterim. Bu Survivor'da cesaret sahibi olmayacak kişilerin başında sen geliyorsun. Neden sen geliyorsun? Çünkü sen tek başına bir varlık ortaya koyamıyorsun. Kendini sürekli güçlü isimlere yamıyorsun. Sürekli güçlü isimlerin peşinden gidiyorsun. Bu yüzden adadaki varlığın hep bu şekilde devam ediyor. Evet Yağmur, yani çok başarılı değilsin. Hatta mavi takımdaki başarısız kadınlar listesinin başında geliyorsun. Çok pardon, <laughs> özür dilerim. Aa, Yağmur Banda beni arıyor Dominik'ten. Evet, selam Yağmur. Nasılsın? Adada hayat nasıl gidiyor? Evet Yağmurcuğum, sana şunu söylemek istiyorum. Sen Berna'dan çok iyi değilsin ve sen bir an önce Seda Ana'nın peşinde dolanmayı bırakmalısın. Kendine güvenin olmalı. Bu arada sakatlandım bu hafta. Çok geçmiş olsun dileklerimi de iletiyorum. Kendine iyi bakmanı diliyorum. Survivor'da yolun çok uzun olmayacak gibi hissediyorum. Dikkat et aman, sakın düelloya girme. <laughs> Yağmur'a birkaç şey böyle söylemek istedim. Bu arada dediğim gibi evet, her yarışmacı kendine özgü yetenekleriyle Survivor'da. Yağmur'un da illaki yetenekleri, becerileri var. Ama benim rahatsız olduğum şey, Yağmur sürekli başı sıkışan, insanların üstüne gittiği birini yakaladığı anda bir tane odun da ateşe o atıyor ve ben bundan rahatsız oluyorum. Yani Damla'dan da bu yüzden bu hafta rahatsız oldum. Neden? Çünkü Berna kendini ifade etmeye çalışırken Damla da araya girdi ve Damla da açık açık konuş ya, kime ateş ediyorsun dedi. Bir kere buna gerek yok. Bunu belki adada konuşsalar ne Damla'yı eleştiririm ne Yağmur'u eleştiririm. Ama konsey alanında zor durumda olan, kendini iyi hissetmeyen bir insan var. Berna bunu açık açık da söylüyor. Tamam, Türk Türkçesi sıkıntılı olabilir ya da olmayabilir. Burada da değilim. Ama ben kendilerine tatlı muameleler yapılırken kendileri gibi cici davranılmayan, tatlı davranılmayan birini gördüklerinde üstüne gitmelerini zalimlik olarak görüyorum. Ve ne derseniz deyin, ben bunu mağdur sevicilik olarak da görmüyorum. Çünkü Berna kendi başına kendini ifade etmeye çalışıyor. Birilerine yamanmıyor. Ama ben zalimlik olarak gördüğüm için çok rahatsız oldum. Poyraz'a, Yasin'e, Furkan Kızılay'a gelecek olursak, yani onlar da aynı konseyde bin tane laf ettiler. Yani dediğim gibi bu yıl baktığımda ben erkeklerde Ogeday, kadınlarda da Seda dışında mavi takımda performans olarak ağırlığını ortaya koyan çok insan göremiyorum. Bir de Damla'yı dahil edebilirim. Ama onun dışındakiler bir öyle bir böyleler. Performanslarındaki bu istikrarsızlığı duruş anlamında da gösterdikleri için ben çok rahatsız oluyorum. Çünkü Furkan da Yasin de şu an erkeklerin kanatları altındalar ve rahat rahat vurun abalıya yapabiliyorlar istediklerine. Bu insanlarla ara sıra ters düşen bir Hakan var ama konseyi izlediğimde Hakan'ın da ağzından Berna lehine hiçbir şey çıkmadı. Aynı şekilde Berna ile aynı kervanda olarak görebileceğimiz Aysu var, Yaman var. Yağmur da aynı kervanda performans anlamında ama Yağmur'un durumu belli. Ama bu diğer isimler de hiçbir şey demediler. Sırtınızı dayamışsınız, işinize gelen konularda sesinizi çıkarıyorsunuz, işinize gelmeyen konularda sesinizi çıkarmıyorsunuz. Aynı şekilde Batuhan da geçen hafta bir haksızlık yaşadı ve burada yaşadığı haksızlığı anlatmıştım ama Batuhan da sessiz kaldı. Yani ben şunu da doğru bulmuyorum. Bir tek sizin canınız yanınca sesinizi çıkarmanızdan hoşlanmıyorum. Böyle durumlarda ilkeli, doğru ve adaletli davranılmasını istiyorum. O yüzden Berna'ya çok üzüldüm. Bu yüzden Berna'nın bu düellodan çıkmasını çok arzuluyorum. Kırmızı takımda çıkan son isim Merve Aydın oldu. Zaten kırmızının alternatifi yoktu pek. Nefise ve Merve Aydın vardı. Merve ile Nefise'den Merve tercih edildi. Yani Merve'nin bu düelloda ayağındaki sakatlıktan dolayı dezavantajları olabilir ama açıkçası ben kolay kolay Merve'nin eleneceğini de düşünmüyorum. Kırmızı takımda Sercan'ın yer yer kavgalarını gördük bu hafta oyunlarda. Yunus Emre daha sakindi. Kadınlarda da aslında çok fevrileşen bir durum yaşayan yoktu. Ama oyunlarda dediğim gibi Sercan bir küheylan kesilmeye başladı. Yani bu yıl yavaş yavaş şöyle bir ortam oluşmaya başladı. Meydan kendilerine kaldığı için rahat rahat küheylanlık yapabiliyor bazı isimler. Yani şunu söyleyebilirim. Bence bu All Star arkadaşlar çok şımarmaya başladılar. Yani bunu hissediyorum ben. Çünkü hal ve tavır olarak bize bunu gösteriyorlar. Yaptıkları hareketler ve söylemler, daha önce sakin olan isimlerin bir anda coşması, egosunu gizlemeye çalışanların egolu davranması beni bu konuda böyle düşünmeye itiyor. Yani çok şımarmayın sevgili All Star'lar. Çünkü sizden büyük Allah var. Dominik'te de Acun Ilıcalı var.
Yani kulağınızı çekerse o zaman eyvah ne yaptık diyebilirsiniz. Şuna da değinmem gerekiyor. Oyunlarda yine böyle fazla hareketleri kimden görüyoruz? Seda'dan görüyoruz. Seda ne yaptı? Seda Aleyna ile oynadığı bu haftaki bir oyunda kaybettiği için Aleyna'ya bağırmaya başladı. Ve hayırdır dün abla diyordun bugün ne diyorsun demeye başladı. Ben bu abla edebiyatından da çok sıkıldım. Yani bazen insanlar insani değerlere göre size abla abi diyebilir. Ama oyun anında, adrenalin anında abla demediğinde bu onun hatası olmuyor. Bu tarz algılar ve manipülasyonlar beni rahatsız ediyor. Ama Seda Yağmur'un kendisine sürekli abla demesine alıştığı için aynı şeyi Aleyna'dan da beklemiş olabilir. Bu konuda onu anlayabiliyorum. Yani dediğim gibi bu kadar kibirlenmeyi, bu kadar kapris yapmayı doğru bulmuyorum. Evet, bu hafta kadınlardan bir adaya veda edecek. Yaptığım tahmini bir an önce sizlere açıklamak istiyorum ve bence bu isim artık adadan gitmeli. Bunu neden söylüyorum? Performansı çok iyi değil ama açıkçası ben Survivor'ı hala tamamen performanstan ibaret bir yarışma olarak görmüyorum. Yani dediğim gibi ben performansından dolayı tamamen bu ismi eleştirmiyorum. Ben bu isimde bir duruş görmek isterdim. Berna gibi rahatsızlıklarını açık açık dile getirmesini beklerdim. Ama o kendisi takımın da güçlü bulduğu insanların elini sıkmaya, sırtını sıvazlamaya devam etti. Ve o yüzden Survivor'a renk kattın ama Survivor'da daha fazla verebileceğim bir renk olduğunu düşünmüyorum Aysu'cum. Bu hafta bana göre adaya veda etme ihtimali yüksek olan isim Aysu. Ama biliyorsunuz Aysu da sürprizlerle dolu düellolar geçiriyor. 4-1'den 5-4 yapıp oyun aldığı oldu. O yüzden yine çok kibirli konuşmayacağım. Çünkü sabahtan beri kibiri eleştiriyorum. Büyüklenmeden mütevazı bir şekilde Aysu'nun eleneceğini düşünüyorum diyorum. Düelloyu izleyelim, görelim. Evet, bu hafta kimin eleneceğini ben de sabırsızlıkla bekliyorum ve Survivor'daki arkadaşlara beni duyamıyorlar ama tek bir tavsiyem var. Lütfen fazla kaprislere kapılmayın. Kendinizi çok nimetten saymayın. Çünkü neticede siz de bir kulsunuz ve siz de orada kendi başarılarınızla anılmak isteyin. Biraz daha kaprissiz bir All Star takımı temenni ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın ve yorumlarınızı dört gözle bekliyor olacağım. Hoşçakalın.